Bunu yapacağız. Baba yanlış mı tutuyorum? Yanlış mı tutuyorum?
Lego Q A J, roar like a dino. Lego Q A J, animals follow. With his bricks the world will grow. Lego Q A J, go, go, go.
Bugün Batman setimizi yapıyoruz.
Gerekiyor. Peki sen kimsin bakalım? Bir ilk önce kendini anlat.
Legocu Ege. Batman Legosu yapıyoruz. Evet. Nasıl atıyor? Atamıyorum.
Alıyorum.
Baba, yardım eder misin?
Tamam.
Baba sana hemen yapacağım. Aa, Batman be. Baba. Bunlar bir yeşik.
Yaparken de anlat bakalım.
Hmm. Ha.
Ne oldu?
Baba bence
Hı.
erkeklerin Legosu bu.
Erkeklerin Legosu mu?
Evet, kızların Legosu değil.
Ah, kız Legosu değil miymiş?
Hı.
E biz de erkeğiz zaten. Biz yapabiliriz sanki.
Şimdi baba bunu düzgün tıkamadım.
Ne takmışsın?
Aa, böyle oldu. Baba gözleri şöyle oldu. Yamuk oldu.
Tamam, ben taktım. Ka- kafasını taktım. Bacaklarını da, önce bacaklarını tak.
Niye baba ya?
Ellerin güzelmiş değil mi?
Bunun arabası var mı?
Bunun arabası yok. Bak, şuradaki gibi olacak.
Aa,
Bu küçük bir Lego.
o zaman sen yap.
<laughs>
Bunu sen yap.
Ha, onu ben mi yapayım?
İnsanını ben yapmak istedim.
İnsanın bu kadar mıydı yani?
Evet. Benim şansım bu kadar.
Senin şansın bu kadar mı?
Ay, evet.
Büyük Legolardan mı hoşlanıyorsun sen?
Evet.
Ha, bu küçük seni tatmin etmedi mi?
Küçük de seviyor ya.
Küçükleri de seviyorsun. Azıcık da babaya bırakalım demiş Ege. O yüzden şimdi ben yapacağım. Bakalım sonda ne olacak?
Little hands are building high, towers reaching to the sky. Cars and spaceships, colors bright, each built with joy and light. Lego Q A J, roar like a dino. Lego Q A J, animals follow. With his bricks the world will grow. Lego Q A J, go, go, go. Lions, elephants, monkeys too. All his Lego friends come through. Dinosaurs stomp, the jungle sings. Age makes amazing things. Lego Q A J, roar like a dino. Lego Q A J, Animals follow with his bricks, the world will grow. Lego Q
Hiçbir şeyini bulamadım.
Egeciğim al bakalım.
Anne
Hadi bakalım anlat bakalım. Neymiş bu?
Ne?
Ne Legosu yaptık biz şimdi?
Batman.
Batman. bin dokuz yüz doksan iki yılının Batman'iymiş bu, biliyor musun?
Hı hı.
Hı hı.
Galiba ya.
Galiba öyle.
Four, four, sa, sa,
Peki sen bu setten memnun musun? Küçük mü, büyük mü? Hoşlandın mı?
six,
Küçük. Seviyor musun böyle Legoları?
so, ben yapacağım. Bugün bu testi kapatıyoruz.
Kameraya bakarak söyle ama.
Güzel. Ben Legocu Ege. Bugün bu isteğimizi kapatıyoruz. Çünkü bu kadar.
Bu kadar. Hoşça kalın dedi.
Hoşça kalın.